Hadi bismillah. Şimdi bunları nasıl alıyorduk?
Abi. Hayır. Cici.
Lan itme suyu itme. Amına kodumun suyu. Ya burada suyu koymam lazımdı. Suyu koyacaktım ya.
Salaksın kankası.
Hatırladın mı Ali abi? Bugünün hayalini kuruyorduk hep beraber.
Harbiden ölmeden bayağı bir süre oynayacağım. Feci yani bu Minecraft artık öyle bir şey olacak ki yeni bir ev. Yapamıyorum amınam. Yapamıyorum ya. Demek ki yapamıyorum ya. Yeni bir dünyamız olacak burası.
Bitti yani.
Özürlü abim benim.
Asıl sikerim ben lan ha.
Elini sikeyim. Salakça bir hata. Orospu çocuğu Enderman.
<laughs> Doğru yorum bu. Doğru yorum bu. Aa dur ne oluyor? Lan. Lan bir rüya. Neredeyim ya ben? Bu gece ejdere gidiyordum ve ölüyordum. Acaba arkadaşlarıma mı ihtiyacım var? Tek başıma yapmamalı mıyım?